Selam Mario severler. Yepyeni bir Super Mario Bros. ROM Hack serisinden devam ediyoruz. Bu seferki ROM hack'imiz Super Mario Zero. Biliyorsunuz ben kanser olmaya bayılan bir tipim. O yüzden böyle bir Super Mario Bros. ROM hack'i buldum. Olabildiğince çok beni kanser ediyor, öldürüyor. Ama bu sefer sınırsız can diye bir şey yok. Zaten Dünya 1-1'de bu şekilde bizi özetlemiş oluyor. Şöyle bir Dünya 1-1 birinci kişi başlat. Tabii ki de kaydet yükle yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şu alev ama. Lan mantar bir çıkmıyor muymuş oradan? Bir altın için mi yaptım bunu? Allah belanı vermesin ya. A. Yapma. Ya. Güzel güzel güzel. Hemen kaydet. Çözmem lazım. Şu aşağı indiğinde fırla. Şöyle şöyle hop. Hocam siz mantar vermiyorsunuz galiba. Ben onu anladım. Şuradan şöyle zıplayamıyor. Bir dakika, tamam, hallediyorum hallediyorum hallediyorum. Bunun yarısı niye yok? Hangi geçiyordum be? Ah ah, geçtim geçtim, çok güzel. Ya o da mı düşüyormuş? Aman be. Ya. Ya hadi <laughs> aman, tuş basmadı ya. Öyle yazdım. Güzel güzel güzel. Sen bir yere gidiyor musun? Gitmiyormuş. Bir bu kadar zorluysa ben 1-4'ü 8-4'ü falan düşünemiyorum bile. Kaplumbağa sadece öyle gidip geliyor. Büyük ihtimalle. Olmadı. Hadi be. Ya geçtim. <laughs> Of. Güzel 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 güzel. <laughs> Hoca. Tamam. Şimdi ben bırakıyorum hocam. Şimdi şöyle Nasıl yaptım lan ben onu? Yanlış yön. Şu şekilde olabilir o zaman. Tamam, çözdüm ben olayı. O zaman bu tam sola döndüğü anda ben şu şekilde dururum. Sonra senden bir kurtulayım ben. Sonra şurada bir kaydımı alayım. Sonra öleyim. Şu mantık acaba şey mi? Tam şurada cam mantarı var mı diye bakacaktım da. Bir dakika, şimdi ben başta sınırsız canımız yok, sadece 3 canımız var dedim de. 3 can. Gene 3 can. Arkadaşlar sınırsız canımız varmış, ben bilmiyormuşum. Özür dilerim. Yapma <laughs> aman be. Yani artık zahmet olacak buraya geçmek. 1500 kere öldüm şurada. Hocam yanlış bölüm. Ya. Ben gene buraya mı çıktım ya? Hocam burası 1-1 değil miydi? Oo çok güzel, çok güzel. Sonunda lan. Vallahi de billahi gına geldi bana abi. Vallahi billahi günah geldi bana ya. Oha. Buraya kadar uzanmıyor galiba. Tamam. Çok şükür. Ha, zaten bana bir tane yetmiyor. Aa kafam. Ben de şöyle zıplarım. Olmaz. Çok güzel. Şimdi en kıyıdan. Ya. Çok güzel. Yine aynı mantık ama bu sefer. Diğer palmiye ağaçlarından geçebiliyorken bu Super Mario Bros'ta niye geçilmiyor? Ya. Aa, altından geçti, güzel. Ya. <laughs> Hele şükür artık. Oradan nasıl geçeceğim acaba ben?
Ya Kaplumbağaları ezmeden tek tek geçmem lazım. Buraya kadar tamam. Ya çok gitmiş olamam ya. Ya. Bir umuttur diye bekliyorum ama. What took you so long? Vallahi gına geldi, billahi gına geldi artık. Hocam bu seri bu şekilde olsun, sen niye orada sabit duruyorsun?